Selamünaleyküm değerli dostlar. Herkese hayırlı günler. 29 Mayıs günlerden Perşembe. Tavuklar için ot getirdik. Şimdi o otu tavukların yemesi kolay olacak şekilde küçük küçük elimizdeki satırla kırıp tavukların yemesini sağlayacağız. Otumuz burada. Tavuklar için kolaylaştırma işlemi. Diğer türlü yemede sıkıntı yaşıyorlar. Köklü olmadığı için, yani sabit olmadığı için hayvanlar koparamıyor. Otlar da çok uzun olduğundan dolayı aynı şekilde yutamıyorlar da. Bu şekilde küçülttüğümüzde rahatlıkla yutabiliyorlar. Satırımızda saplanmazsa tahtanın üstüne kütüğün hayvanlar kapalı alanda olduklarından dolayı biraz daha doğrarsak bugünlük için yeterli olur. Zaten akşam üzeri bir kısmı kümese girmiş bile.
Bunları ya sabit bağlamak lazım, iple bir yere asmak lazım. Hayvanlar rahat rahat koparabilsin. Ya da bu şekilde ufaltmak lazım. Bu şekilde. Yoksa getiriyoruz, atıyoruz. Hayvanlar yiyemiyorlar. Yani şu dalı şu şekilde koparıp da yeme imkanı sağlayamıyor. Bugünlük bu kadar yeter. Torbamızı dışarıya çıkarırız. Yarın tekrardan şey yaparız.
Baba.
Tabi hayvanların bahçesiyle ilgili bir değişiklik de oldu. Şu bölümü bahçeye çevirdik. Biber, salatalık, mısır, fasulye tarzında. Şu iki bölümde kurtlarımızın civcivleriyle kaldıkları yerler. Tahtalar gölgelik yapması için gündüz güneşli vakitlerde burayı kullanıyoruz. Kurtları erken çıkartmıyoruz. Sabahları civcivler üşüyorlar. Soğuk gittiği için. Sadece soğukla alakalı değil. Normal sabah erken saatlerinde ısınır da şu an şu kavaklardan dolayı güneş saat 9.30-10'a kadar şu alana vuramıyor. Şu çamdan bu alana vuramıyor. Şu güneş alanı da biz tel örgüyle çevirdiğimiz için orasını kullanamıyoruz. Şimdi tavuklarımızı da şey yapalım. Bir bakalım. Şimdi kutuların içerisinde şunda anaç tepeli gurkumuz var. 6 civciviyle. Bunda diğer siyah gurkumuz var. 10 civciviyle. Tepelinin civcivleri 20 günlük oldu. Siyahın civcivleri ise bir haftalık oldular. Tavuklarımızın bazıları da zaten tardaki yerlerini almışlar. Evet, burada da bir tane serçemiz var. Yaralı veyahut da yavru serçe. Ondan dolayı şey olmuş. Kolluklarımızdaki yumurtaları sayıp bugünün hasılatını öğrenmiş olalım. 2, 4, 4 tane orada var. 4, 6, 3 de burada var. 9 9 10 10, şunlardan bir tane de 11. Bugünkü günlük yumurta şeyimiz de 11 olmuş. 11 tane yumurta. Kümesteki son durum, değişiklikler bu şekilde değerli dostlar. Bunları kutuya koymamızın sebebi anaç kurk tepeli civcivleri hemen alıp sabahleyin erkenden, yani işte horozlar ötmeye başladıktan sonra saat 6 gibi çıkıp, kapalıydı burada, tahtayla çevriliydi. Kendisi atlayıp dışarı çıkıyor. Kümese erken açtığımız için civcivler üşüdüğünden dolayı onların üşümesini engelleyebilmek adına orayı o şekilde tahtayla, onu da kutuyla kapatmış olduk değerli dostlar. Burada vişnemiz maşallah tuttu, yeşeriyor. Şurada kirazımız tuttu, yeşeriyor. Suyu da şu kısma almış olduk. Hemen elmanın dibinde. Günlük sabahtan akşama kadar açılıp açılıp kapanıyor. Son durum bu şekilde değerli dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.